Sayın RÖVANŞ izleyenleri, hiçbir markanın sunmadığı objektif içeriğimize hepiniz hoş geldiniz. Bugün cumartesi günü öğlen saatlerinde e, yağmurlu bir havadan sonra, zaten üstümüzden de belli oluyor, kusurumuza bakmayın.
Ertuğrul'u görseniz demek kafayı yerler ya.
E, felaket bir yağmur var. E, böyle karşınıza çıkmak istemezdik ama bu sefer bugünlük e, böyle olsun diyelim. Benim kollar çok ıslandı. Kusurumuza bakmayın diyorum. Beşiktaş'ın iki sıfırlık galibiyeti Ankaragücü karşısında. E, yani Şubat ayından itibaren bir galibiyet hasreti olan Beşiktaş e, kendi sahasında Ankaragücü'ne karşı bu hasrete son verdi.
Şubat'ın yirmi yedisinden valla.
Yanımda duayen Beşiktaşlı, tribünlerin asi çocuğu, tribünlerin asi çocuğu Burak YILMAZ var.
Estağfurullah, estağfurullah.
Hocam nasılsın?
Hocam gayet iyiyim. Bugün bu yerine gelmek için elimden geleni yaptığımı biliyorsun.
Biliyorum hocam.
Bu yağmurlu havaya rağmen, bin bir türlü zorluğa rağmen bugün buraya gelmek zorundaydık. Çünkü anlı şanlı Beşiktaş J K'miz istemesek de uzun bir aradan sonra, yani uzun bir galibiyetsizlik serisinin ardından bir galibiyet elde etti.
Hı hı.
Hem de rakip de Ankaragücü'ydü.
Evet hocam.
iki sıfırlık net bir skor. Daha fazla olabilirdi.
Evet.
Ben o zaman giriyorum hocam.
Hocam ben sana şunu sorayım. Şimdi bu e, bizi izleyenler arasında belki de bu maçı izlemeyip kaçıranlar olabilir.
Heh.
Denk gelmemiş olabilir. Sen tane tane maçı ilk yarıdan al. Sonuna kadar götür ve herkes hafızada senin sözlerinde maçı oynasın hocam.
Tamam. Tamam hocam. Şimdi ben tribündeydim bu arada dün.
Evet, her zamanki gibi neredeyse.
Kapalı listeydik yani. Ee, şimdi Beşiktaş maç boyunda, maç boyunca böyle artı bir adım önde diyebiliriz ama maçın tek hakimi diyemeyiz. Çünkü Ankaragücü'nün de pozisyonları vardı.
Hı hı.
Ee, ilk yarıda Beşiktaş golü bulana kadar sanki biraz daha e, golü yiyebilir taraf gibiydi. Ankaragücü'nün daha organize şekilde geldiklerini gördük yani.
Hı hı.
Ondan sonra biz golü bulduktan sonra daha özgüven oynamaya başladık. Ee, pozisyonlara yakaladık. İki tane direğimiz var. Bir tanesi e, Ankaragücü stoperi galiba.
Evet.
Yok şey Kazımcan galiba kendi kalesine atıyordu, Azad direğe çarptı.
Hı hı.
Öbürü de e, Ghezzal'ın frikiği vardı. Çat-, şey direkten döndü.
Evet. İlk yarı.
Bireysel anlamda her oyuncunun Beşiktaş'ta biraz daha üstüne koyduğu bir maçtı.
Hı hı.
Hele son maçlara göre yani Musrati belki geldiğinden beri en iyi maçı oynadı.
Hı hı.
Yani bence Musrati'nin en iyisini bu olmaması lazım. Bu değerde bu kadar para vermiş bir oyuncunun ama geldiği zamandan bu yana belki en iyi oynadığı, en net, temiz ve clean sheet dersin ya, oynadığı bir oyundu.
Hı hı.
Ee, Ersin var kalede.
Hı hı.
Onu ben takip edemedim. Maçta gördüm. Mert niye yoktu? Onu da bilmiyordum mesela.
Hocam Mert bazı hani haftalık sakatlığı gelmiş hocam Mert'in maalesef.
Şey yok ama. Ama Ersin yine clean sheet Destanoğlu gibi yani.
Hı hı.
Ersin clean sheet Destanoğlu yine gol yemeden maçı bitirdi. Ankaragücü'nün geldiği iki üç tane çok net pozisyon vardı. Onlar Ersin sayesinde gol olmadı. Gol olsaydı belki çok daha farklı bir yere gidebilirdi maç. Ee,
Sen şu an benim hafızamda oynatıyorsun maçı.
oynatıyorum hocam. Ondan sonra ikinci yarıda verilen penal-, penaltımız var.
Hı hı.
Önce adamın elini çarpıyor, sonra top yere gidiyor, yerden bir daha geliyor.
Hı hı.
Yani yine işte yerden geliyor, işte bilmem nereden geliyor, vücuttan geliyor, vücuda bağlı falan kurallar buralar devreye girer bilmiyorum da. İki defa el çarpmış adamın eline yani o aynı pozisyon içinde. Daha niye penaltı vereceksin bilmiyorum. Ee, Ghezzal'ıydı.
Hı hı.
O da belki sakatlık şeyinden çıkamadı bir türlü ama iyi oynadığı maçlardan bir tanesiydi. Peki en geriye dönüyoruz. Efekt kim? Efekt.
Efekt.
Serdar Topraktepe hocamız yani.
Budur.
Demek ki bizim iki üç maçta böyle değiştirmemiz lazım ki takım kazansın yani. Bak o gün dün şuna baktım. Bu galibiyetten önceki dört galibiyet Santos'un, önceki galibiyet yine şeyin, Serdar Hoca'nın yani.
Evet. Evet.
Son altı galibiyetin ikisi bu adamın. Adam zaten çıktığı üç maç var yani.
Evet hocam.
Ve Santos'un on üç maçta dört galibiyeti varmış ya.
Evet.
Güler misin ağlar mısın ya?
Ve iki milyon alıp gitti hocam.
Ya beş yüz milyon diyorlar ama.
Ama maaşını da aldı.
Ya maaşı hak edişi oğlum şey diyemez.
Tam on üç haftada bir buçuk milyon kimin hak edişi olur hocam mesela, böyle bir bakalım mevzuya.
Sen ya mev Sesil Ercan'ın.
Peki. <laughs> Evet hocam, başka ekleyeceğim.
Hocam başka soru devam ederiz ya. Başka girdim.
Ben bir gireyim hocam. Bir küçük Beşiktaş'la alakalı düşüncelerimi anlatayım. Ee, öncelikle tekrardan söyleyeyim, yağmurdan dolayı bu görüntüyü verdiğim için kendimden utanıyorum, tiksiniyorum. Ee, tekrardan kusuruma bakmayın diyerek sözlerime başlıyorum. Bugün e, e, Fernando Santos'tan sonraki Serdar Topraktepe'nin ilk maçıydı. Serdar Topraktepe'de zaten Beşiktaş'ta bulunduğu sürede gayet iyi izlenim veren bir hoca, e, teknik sorumlu olduğunu göstermişti.
Aynen. Acil durum butonu da verebiliriz yani.
O da olabilir, <laughs> o da olabilir. Şimdi diğer antrenörlerden farkı ne Serdar Hoca'nın? E, oyunculara verdiği özgürlük olduğunu düşünüyorum hocam. Yani belirli bir sistem üzerine oyunculara dayattığı görev değil de e, oyuncuların yeteneklerine uygun bir e, oyun sistemi hazırladığını veya onlara bu özgürlüğü tanıdığını düşünüyorum.
Aklıma şey geldi.
Bugün e, Ernest Muçi'nin çok klas bir golü var. Yani ayak içiyle direkt dibine bıraktığı uzaktan jeneriklik bir golü var. Fernando Santos döneminde Ernest Muçi'nin şutlarda birazcık böyle bir gerileme vardı. Bir, bir maçta galiba Galatasaray maçı, Galatasaray maçından bir önceki maç her gördüğünü bam güm vuran bir İstanbulspor maçı olabilir.
İstanbul mu Konya mı?
Ee, yani Fatih'in füzeleri gibi deneyen bir Ernest Muçi vardı. Ama sonrasında söylenen haberlere göre de Santos'un Ernest Muçi'den az vur baba, abartma, bokunu çıkarma dediği e, bilgileri geldi.
Evet. Haberler arasında.
Bilgiler geldi ama Ernest Muçi bildiğiniz üzere e, ayağı düzgün, iyi şut çekebilen bir on numara. Bugün de görmüş olduk. E, yani uzaktan her zaman bir tehdidi olan bir oyuncudur. Golünü de attı. Golü için de tebrik edeyim ben. Serdar Hocam, Serdar Topraktepe hocamız galibiyetle yine başladı. Beşiktaş'ın şu an ihtiyacı olan şeylerden biri, önce de söyledim. Sezon sonuna güvenli bir şekilde götürebilecek bir teknik adam. Bu teknik adam da e, hayatını futbola vermiş veya ne bileyim on beş yıldır teknik direktör olmasına gerek yok. Bu şekilde oyunculara iyi anlaşabilen, takıma bir şekilde abilik yapabilen isimler e, Beşiktaş gibi büyük bir camiayı limana götürür, sonuna kadar götürür diye düşünüyorum.
Evet. Limana yanaştırır diyorsun yani.
Ben, kat yani bence yanaştırır. Şimdi Trabzonspor'un bir maçı var. Kayserispor deplasmanı. Ee, Beşiktaş'ın üçüncülük, dördüncülük mücadelesi de var. Ee, şu an bir puan farkı indi. Trabzon e, Kayseri ile oynayacak.
Maç fazlasıyla.
Bakacağız üçüncülük, dördüncülük yarışında ne olur ama e, sözlerime de şöyle noktalamak istiyorum. Beşiktaş'ı ayrı tebrik ediyorum. Sebebi de şu: Galatasaray'la puan farkını otuz altıya indirdiği için Beşiktaş kulübünü buradan tebrik <laughs> Oy, bu şakadır.
Ya ay bak ben şunu diyorum. Biz üçüncü olalım bak, biz üçüncü olalım.
Bu şakadır. Bu şakadır.
Galatasaray ikinci olsun.
Hocam bir saniye.
Kupayı biz alalım.
Evet.
O zaman görüyoruz bakalım bu stüdyoda neler oluyor.
<laughs> Bir saniye.
O zaman görüyoruz yani.
Bu...
İstersen elli puan fark et. Sen ikincisi ben üçüncüyüm, kupayı ben almışım ya.
Aha.
Ben daha başarılı olmuşum sezon boyunca o zaman yani.
Tamam hocam, bir şey demedim. Şimdi yorumlarda yorumlarda bana girip çıkışlar yapmayın.
O zaman göreceğiz yani.
Bu bir şakadır. Burak hocamı gördünüz. Tuşuna bastım, bir düğmesine <laughs> bastım, bir anda hareketlendi.
Ben diyorum abi.
Bu sözlerim Burak hocayı hareketlendirme sözleridir. Burak hocam bak kendime getirdi.
Devam edeceğim bak. Yineliyorum bak. Galatasaray ikinci olsun. Ben üçüncü olayım. Kupayı ben alayım. O zaman görürüz bakalım burada <laughs> bardak kalıyor mu? Kırılmadık bardak kalıyor mu yani?
<laughs> Hocam yedek dört tane daha getir.
Sene başından beri çekmediğimiz kalmadı bu şey salonda şeyde.
Yeni yeni dört bardak daha geldi hocam. İstediğin gibi kıra, <laughs> kırabilirsin istediğin gibi.
Hayırlı olsun hocam, hayırlı olsun. Çekmediğimiz kalmadı sene başından beri şu stüdyolarda. Her maç kaybediyoruz, her derbi kaybediyoruz. Gol atamıyoruz neredeyse kaç maçtır şey yapamıyoruz.
Tribünlerde yeniliyorsunuz.
O, o başka mevzu. Şimdi oraya hiç girmeyelim. Ama ben diyorum Galatasaray ikinci olsun, ben üçüncü olayım, kupayı ben alayım.
Tamam.
O zaman bak bakalım burada ne mıngırlar kopuyor yani.
Hocam Fenerbahçe'nin Fenerbahçe'nin şampiyonluğunu mu istiyorsun şu an sen?
Yo haftaya ben Fener'e yeneyim.
Aha.
Fener'e yeneyim.
Fener'i yenersen nasıl Galatasaray ikinci olacak?
Abi Galatasaray kaybeder ne bileyim ya, hiç belli olmaz ya.
Hocam önceki hafta burada sen Galatasaray'la alakalı her yıldız, bir saniye, bir saniye, her yıldız bir takım gibi bu Galatasaray nasıl yenilir diyen isim misin?
Hocam bak şimdi bak tamam tamam.
Öncelikle evet hayır. İsim misin?
Hocam bir dakika.
Evet hayır.
Japonya'da daha önce gittim.
Evet hayır. İsim misin?
Hocam bir dakika durur musun? Bir cevap vereceğim.
Evet veya hayır.
Bunu dedim evet evet.
Evet veya hayır. Heh, bunu dedin. Tamam, devam et.
Şimdi ama istek ayrı, temenni ayrı, gerçek ayrı.
Aha. Evet. Gerçek nedir?
Şimdi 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 kadar gelmiş bir realite var yani.
Bana onunla gel. Tamam.
otuz iki maçta artık hile hülle her neyse.
Aa!
Bak ben bilmiyorum. Ben bilmiyorum. otuz iki maçın yirmi sekizini mi kazandı Galatasaray? Cevap verir misin bana? Evet hayır.
<laughs> Evet hocam.
Evet hayır.
Evet.
Yenmiş bir Galatasaray var ve buna rağmen hakemden ağlayan bir Galatasaray var.
Aa!
Yok mu?
Hocam bu ligde hakemden ağlamayan bir takım var mı?
İyi de ben ağlayayım.
Var mı?
Ya benim on üç tane...
Sen niye ağlayacaksın? Senin takımın kötü.
Bir dakika. E bırak da bırak da ağlayayım. Benim on üç tane mağlubiyetim var.
Takımın kötü ya.
Bak on iki tane mağlubiyetim var. otuz maçta. Yarısını neredeyse kaybetmişim. Senin otuz iki maçta bir mağlubiyetin var. dört tane beraberliğin var. otuz iki maçta beş puan kaybın var.
Üç.
Yani maçların altta birinde puan kaybediyorsun. Hatta daha azında ya. Yani bu yüzde yirmiden daha yüzde on beşinde falan sen puan kaybediyorsun.
Evet.
Bak şey değil, mağlubiyet demiyorum, puan kaybediyorsun.
Tamam.
Çok daha geniş kapsama taşıdım bu mevzuyu yani.
Tamam. Tamam hocam.
Ve yine sen hakemden ağlıyorsun yani.
Sana kritik bir soruyla geleceğim. Sana kritik bir soruyla geleceğim.
Fener'den şekilde ya.
Sana kritik bir soruyla.
Sor hocam.
Galatasaray'ın bu kadrosu, bu topladığı puanı toplayabilecek bir takım mı?
Hocam cevap veriyorum.
Evet hayır.
Hayır yemezler.
Evet hayır. Evet hayır.
Sana tek bir örnek vereceğim.
Evet hayır.
iki bin on yedi iki bin on sekiz Beşiktaş J K futbol A takım kadrosu bu takım perişan eder.
Evet.
Perişan eder.
Ama ne oldu? O sene biz dördüncü olduk. Demek ki bu ligin dinamikleri her zaman kadrosu en iyi olan takımı şampiyon yapmıyor abi yani. Yapmıyor, o kadar basit yani. Neye gülüyorsun acaba anlayamadım yani.
Hocam gel. <laughs> Hocam, hocam bak. Yemin ediyorum şu videolar.
Sol beki kim abi? Senin sol bekin kim şu an? Kön.
Köln evet.
Adriano mu Kön mü?
Adriano.
Heh. On numaran kim?
Tamam. Ee, Mertens.
Mertens. Mertens mi Talisca mı?
Ama hangi döneme bakıyoruz şu an? Şu ana.
Şu anki, tabii ki şu ana.
Ama şu otuz yedi yaşındaki bir Mertens var hocam.
Abi şu an seninle oynuyor. Bana ne şimdi aldı sen ne yapayım yani?
Tamam ama şu an otuz yedi yaşında hocam.
Abi şu an seninle oynuyor. otuz yaşı geldi ben ne kıyaslayayım yani?
Tamam doğru. Katılıyorum. Talisca'dır tabii de yani.
Ki Talisca'nın otuz yedi hali bile Mertens'i katlar böyle çarpar yani.
O yirmi üçün o, o biraz hocam abartı oldu. O, o biraz tamam Talisca.
Hocam Talisca diyoruz yapma be. Azıcık vizyon olan bir
Nerede oynamış Talisca ya?
İşte vizyon olan bir köpek olsaydı şu an Avrupa'da fink atıyordu yani.
Konuşturma beni.
Ama o parayı tercih etti. Arabistan içindir kendimi şuraya takip etti yani.
Hocam şu an Ankaragücü konusunda dağıldım. Özür diliyorum, senin tuşuna bastım.
Ha, kabul ediyor musun?
O tuşa bastım.
Kabul ediyor musun?
Hangi tu- ne?
Ee, ligde her zaman takımı en iyi kadroya sahip olan takım şampiyon olamayabiliyor bu ligde yani. O yüzden hakemler makine devreye girer.
Niye hocam? Önceki seneki en iyi takım kimindi?
Galatasaray ağlıyor hala yani.
Önceki seneki takımın en iyi kimdi?
Geçen sene e, Galatasaray mıydı bilmiyorum, Fener miydi?
Galatasaray'dı. Ya ağlama bana.
Biz de iyiydik.
Yok.
Bizim de kadromuz iyiydi ama oynayamadık.
En iyi takım kimdi hocam? Galatasaray üç üç seçeneğim var.
Ya Galatasaray ne zaman iyi olmuş abi şimdi yani Galatasaray'ın on bir on iki şampiyonluğu.
Ya sen var ya bak sen bir... Ya burada kurgucu. Kurgucu bir de bir de <laughs> kurgucuya sesleniyorum hocam.
Ay sen onu en fazla.
Kurgucu. Önceki hafta bu arkadaşın Galatasaray'la alakalı övgü dolu sözleri koy ya koymayacağım. Bak videoya koymayacağım.
Koymazsan şerefsiz abi, koy ya.
<laughs>
Koy abi ya. Ve Galatasaray bugün elli altıda skoru buldu. Ve elli altıya kadar sıfır sıfır devam eden bir maçın devamında kimse maçın skorunu böyle beklemiyordu.
Aynen öyle.
Ama işin garip tarafı, hatta ürkütücü tarafı şu ki Galatasaray işte seksen beşte mi attı dördüncü golü bilmiyorum.
Hı hı. O civar.
Ya o yirmi yirmi beş dakikalık süreçteki dört golü bulan, bu kadar skoru bulan oyunu sanki hiç efor sarf etmeden sağlıyormuş gibi yani. Yani o kadar maalesef ben Beşiktaşlıyım, bunu istemem tabii görmek ama öyle bir yıldızlar toplu olmuş artık Galatasaray yani her yıldız bir takım gibi oynuyor yani.
Hı hı. Aynen öyle. Güzel tabir. Çok güzel tabir hocam.
Geçen hafta söylediğim ben lafımın arkasındayım abi.
Heh, şimdi ya burada dedi ki bu Galatasaray'ın nasıl yenileceğini düşünemiyorum.
İnkar etmiyorum ya.
Ürkütücü olan bu. Birazcık birazcık Yusuf Yusuf oldum diyordun burada.
İsteğim yenilmesi ama ne yapayım yenilmiyor. Abi ben diyorum ki isteğim yenilmesi ama yenilmiyor. Bu işin gerçeği derim. Ben hala aynı şeyi söylüyorum ya.
Burada Beşiktaş taraftarlar adına bu yanımdaki arkadaşa şunu demek istiyorum. Bugünkü Ankaragücü galibiyetini gölgeleyen biridir. Burada takımını övmek yerine, takımını övmek yerine yanındaki fitilciyi, alevciyi cevap vermekten Beşiktaş'ı övmemektedir.
Ya oho. Ya abi dün statta güvenlik soruyor ki çakman var mı diyor. Ya diyorum takım çakmak atılır mı ya? Bunlar çakmak da atılmaz dedim yani. Beşiktaş Ankaragücü'nü yensen olur yenmesen olur. Lig bitmiş. Çoktan oldu bitti gitti maşallah yani. Kupayı aldım. Üçüncü oldum yeter yani. Galatasaray ikinci olsun.
Şimdi bu arkadaş bana şunu söyledi. Dedi ki Galatasaray eğer ikinci ligi bitirirse, biz de üçüncü olup kupayı alırsak burada kırılmadık bardak bırakmam diye bana aba altından sopa gösterdi. Şimdi beni iyi tanıyanlar, beni sevenler, bilenler şunu çok net, beni tanıyanlar biliyordur. Bana aba altından sopa gösterirsen eğer ki senin tersinde yaşanan bir ihtimalde o sopadan çok güzel ağaç desenli şeyler çıkartırım. Tamam mı? Şimdi bu bir.
Marangozluk var diyorsun yani.
Ha, marangozluk büyük vardır hocam. Heykeltıraşlık, her şey, sanatta dair her şey var. Eğer şimdi Galatasaray birinci olur ve Beşiktaş üçüncü veya dördüncü olamaz ise bu bardakta, bu bardağın üstüne bir adet e, şekilli desenler yapıp kaktüs olur, başka bir şey olur. Yani kaktüsümsü bir şey yapıp hediyemi böyle Burak hocama uzatacağım. İster bunu evine koyar, isterse başka bir yerlerde değerlendirebilir. Kabul müsün hocam?
Hocam ben dediğim gibi şey, temenni de o benim.
Ama aba altına sopa göstermek midir?
Bak sen, ben bu benim istemiyorum.
Eyvallah.
Nedir hocam senin söylediğin lafın meali?
Aha.
Apa altına sopa göstermek.
Evet.
Yani tehdit var konuşmak, doğru muyum?
Evet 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 doğru.
Ben tehditte bulunmuyorum ki.
Ama ay, ama ben tehdit ettim.
Ben sene başından beri çekmediğim kalmamış bu stüdyoda. Başımıza gelmeyen kalmamış, takımın hali ortada yani. Hele bir benim istediğim gibi olsun. Bak istediğim gibi diyorum yani.
Evet evet evet.
Temennim bu.
Evet.
Olsun. O zaman ben bu şovumu yapacağım diyorum yani.
Olmaz ise dedi, ben diyorum ki burada bir kaktüs olacak.
Ama bak ben tehdit etmiyorum ki abi seni.
Tamam, ben tehdit etmiyorum ki hocam. Kaktüs hediye etmek istiyorum.
Hayır, sen benim size tehdit ettiğimi iddia ediyorsun burada.
Hayır, aba altına sopa göstermek tehdit demek değildir diyorum. Tehdit etmek kelimesini biliyorum hocam, söyleyebilirim.
O deyimleşmiş abi.
Böyle böyle yapacağım. Alacağım buradan bak kaktüs, iğneli bir kaktüs olacak.
Peki.
Böyle uzatacağım. Endariye uzatacağım böyle.
Peki.
Tamam mıdır?
Benim dediğim olursa.
Tebrik ederim.
İşte bana kalmayacak hocam, bir şey yapamayacağım yani.
E tamam, sıkıntı yok hocam.
Bana kalmayacak bir şey yapamayacağım.
Sen bunu söyledin, ben de karşılık olarak bir şey söyledim.
Tamam böyle hocam. Hocam bu arada şunu sormak istiyorum. Serhat Topraktepe ile ilgili ekstra olarak.
Hı hı.
Sol beki dün kim oynadı? Emrecan Terzi oynadı.
Emrecan, e, evet.
Bence çok da iyi oynadı. Sakatlanıp çıktı oyundan bir çalım esnasında.
Hı hı.
Bence gayet iyi performans sergiledi. Bu da aslında senin videonun başında söylediğin hocanın oyunculara verdiği özgürlük alanından gelen bir durum. Çünkü Emrecan gayet genç yaşına rağmen böyle tutuk, hata yapmaktan korkan bir tarzı değil de elinden gelenin maharetlerini göstermek isteyen bir oyun tarzı sergiledi.
Hı hı.
Onu da belirtmek istiyorum. Umarım sakatı ciddi değildir. Bir an önce geri dönmesini temenni ederiz kardeşimizin. Onun dışında Chamberlain geri döndü.
Evet.
İki maçta oynuyor. Bu maçta da girdi.
Hocam Twitter'da büyük Chamberlain şeyi var. Övgü şeyleri.
Ya Chamberlain sakatlanmadan önce de iyi oynuyordu. Takımın en önemli bir tanesiydi.
Hı hı.
Ama şu an işte onun olduğu bölgede bir bolluk var. Önümüzdeki sene takım yapılanmasını nasıl yapacaklar, yapacağız bilmiyorum yani.
Hı hı.
altı sekiz on numara orası çok karışık şu an bize sayısal anlamda. Ee, eşi de o gün gördün mü yayında, İngiltere'de bir yayında konuşuyor.
Hı hı. Ne diyor hocam?
Chamberlain'le konuşuyor. Teşekkürler diyor. Beşiktaş diyor. Türkiye'nin en büyük takımlarından bir tanesi diyor.
Güzel. Bir iki sene daha da kalırız Beşiktaş'ta böyle sözlerden kaynaklı.
Çünkü yenge biraz sıkıntıydı yani. Yenge gelmek istemedi buraya.
Türkiye'de bunlar meşhurdu hocam. Yenge konuşursa iki yıllık sözleşme gelir.
Evet.
Her zaman böyledir.
Evet, Chamberlain'in sen şu an hakkını veriyor yani.
Peki.
Ee, Muleka'yı mesela hoca forvete koydu, tercih etti.
Evet.
Çok golle buluştu.
Golle buluştu Muleka.
Vallahi yani Muleka tercihi cesaret göstergesidir benim için.
Evet.
Ve oyuncunun da bunun karşılığını vermesi benim için bir taktik başarıdır. Veyahut da teknik başarıdır.
Hı hı.
Nasıl söyleyeyim bilmiyorum yani. Bunu da eklemeden geçmek istemedim.
Söyleyeceğin son bir söz var mı hocam? Bağlama olarak.
Ee, Salı günü kupa maçı var. Ankara'dayız. Cumartesi günü Kadıköy'deyiz. Ee, önümüzdeki hafta sarı ve lacivert rengiyle derdimizin olduğu bir hafta olacak bizim için. İki maç deplasmanda, iki maçta alacak iki galibiyet bu takımı şampiyonmuş gibi İnönü'ye döndürür. Takımımıza başarılar diliyoruz. Herkese iyi haftalar diliyorum.
Hocam gayet güzel kapattı. Biz yine burada Burak hocamla hep bir atışmamız vardır. Yani bu söylediğimiz sözlere alınıp e, şey yapmanıza gerek yok. Burada birbirimize yaptığımız dediğimiz gibi biz lisede de böyle, biz lisede de böyleydik.
Öpüşün barışın var kardeşim.
Böyle atışırdık. Sonrasında beraber gider kantinden, o sosisliden, tostlar böyledir.
Yanık tavuk nereden alırdık?
Böyledir yani. <laughs> Of neydi o be, neyse.
Ben işte o yüzden ticaret yapıyorum.
<laughs> Neyse girmeyelim.
Selam olsun.
Hocamla güzel bir video çektik. Eğlenceli bir videoydu. Normalden biraz kısa sürdü. Ee, e, kararında diyelim.
Kararında.
on sekiz, büyük ihtimal kurguda on altı dakikalara düşebilir. İzlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Abone olup like'ı, yorumu unutmayalım. Yorumu istediğiniz şekilde eleştirinizi yazabilirsiniz veya övgünüzü de yazabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Yeni içeriklerde, yeni videolarda görüşmek üzere.
Lacivert sarısı.